İlk videom ve size taze ceviz yapmayı öğreteceğim. Taze ceviz yapacağız. <coughs> Taze ceviz için iki malzeme gerek. Bir, su, iki, ceviz. Bileğim gözüktü. Aman Allah'ım. Kafir. La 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 yediyoruz. La yediyoruz. Tamam. Nasıl yapılıyor? Onu öğreteyim. Madem bu kadar şey yaptık. Tüm cevizleri koyana kadar beklemek lazım. Sabaha kadar bekleyin. Oluyor. Sabah geri geleceğim.
The thought of carrying coffins.